Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üstad İslamoğlu hocamızın İslam Nedir eserinde Kur'an'a göre ahirette ödül ve ceza cennet ve cehennem nedir? Ahiretin ödülü cennet, ahiretin cezası cehennemdir. Kur'an'da cennet hakkında birçok ayet bulunur. İşte onlardan bir demet. Kendisine doğru yolu gösterdikten sonra peygamber ile yollarını ayıran ve müminlerin yolunda başka yollara sapan kimseyi kendi tercihiyle baş başa bırakacak ve onu cehenneme sokacağız. O ne berbat bir ikametgahtır. Nisa suresi 115. ayet. İnkara saplananların yeryüzünde keyiflerini peşi sıra gezip tozmaları seni yanıltmasın. O geçici ve uçucu bir hazdır. Sonunda varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir meskendir. Fakat Rablerine karşı sorumluluk duyanlar var ya, işte onlardır içinde ırmaklar akan cennetler. Allah katında bir ikram olarak oradan yerleşip kalırlar. Zira Allah katında olan erdemliler için en hayırlı olandır. Ali İmran Suresi 196-198. Ayetleri. Yapa geldiklerinden dolayı bir mükafat olarak onları cennette ne türden göz kamaştırıcı sürprizlerin beklediğini kimse hayal dahi edemez. Secde Suresi 17. ayet. İman eden ve salih amel işleyenlere gelince yapa geldiklerinden dolayı mükellef bir ikram olarak aklanacakları cennetler onların konağı olacaktır. Hak yoldan sapanlara gelince artık onların da konaklayacakları yer ateş olacaktır. Rabbim muhafaza etsin. Secde Suresi 19 ve 20. ayetleri. Rabbimiz Allah'tır diyen sonra da dosdoğru çizgiden yaşamaya kararlılığını gösterenlere gelince onlara melekler sürekli inerler ve derler ki gelecekten dolayı kaygı duymayın, geçmişten dolayı da mahzun olmayın. Haydi sevinin, size vaat etmiş olan cennetle biz bu dünya hayatında sizin dostunuzuz. Ahirette de öyle. Orada size canınız ne çekiyorsa o var. Orada siz ne arzu ediyorsunuz, o sizin sınırsız bir bağış ve engin rahmet kaynağı olan Allah tarafından bir ikram olarak Fussilet Suresi 30 ve 32. ayetleri. Sabırlarına karşılık onlara cennet bahçeleri ve tarifi imkansız özgür bir hayat bahşedecek.
İnsan suresi 12. ayet. İnsan eline yetki geçtiği zaman da yeryüzünde fesat çıkarmaya, insanın ürünü ve neslini yok etmeye çalışır. Ama Allah fesadı sevmez. Kendisine ne zaman Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol denilse kibir ve gururu onu günaha sürükler. İşte böylesine cehennem yeter, böylesine cehennem yeter. Ne kötü konaktır orası. Bakara suresi 205-206. ayetleri. Sen o cennettekileri göreceğin zaman sanki saçılmış tarifsiz inciler sanacaksın. Nereden bakacak olsan sınırsız bir nimet deryası ve görkemli bir iktidar göreceksin. İnsan suresi 19'a 20. Şüphesiz o gün cehennemin gözleri yolda kalacaktır. O haddini bilmezler için bir son duraktır. Allah muhafaza eyle ya Rabbi. Onlar orada o zaman boyu kalacaklar. Orada ne yürek serinletici bir haber tadacaklar ne de iç yangını söndürecek bir içecek. Ancak kavurucu bir umutsuzluk ve zift gibi sıvanan buz gibi bir karanlık. İnkarlarına uygun bir karşılık olarak. Nebe suresi 21 ile 26. ayetleri kadar. Sadakallahu azim. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.